Selamun aleyküm İsmail abi, iyi yayınlar.
<laughs> İsmail kim lan amına koyayım? İsmail kim lan? Doğru. Gene de ben İsmail diyorum. Demelerinin sebebi şey. Adımı söyleyemeyen, yani bizim dinimize mensup olmayan insanlar genelde İsmail kelimesini kullanıyor. Mesela Türk Telekom mesela X bir firmayı arıyorum. İslam diyorum, İsmail Bey çok haklısınız. Size yardımcı olmak isteriz. Şimdi modemi resetleyin ve bekleyin.
Abi kaldırma bana tamam ama şunu söylemek istiyorum.
Ha burada başka bir daha var.
Dün gece rüyamda seni gördüm, karşılıklı ağlayarak 31 çekiyorduk, çok eğlendim.
<laughs> Güzel güzel. Karşılıklıya bayılırım. <laughs> Ya aklıma bir hikaye geldi ya. Kafamızı sikim. Altı arkadaş. Bir düşün bakalım ne yapmış olabiliriz.
Hayatımda senin kadar yakışıklı, senin kadar profesyonel bir oyuncu görmedim. PUBG'de desen çok iyisin, CSGO'da zaten en iyisinin tek fazlan burnun kocaman yavaş.
Uy.
Merhaba İslam Bey, yayını denetlemeye geldim, küfür yok değil mi?
Yok tabii ki de yok ya. Ayıpsın ya. Küfür ne arar burada amına koyayım? O bana mı ateş etti o yarra?
Abi ben daim seni izlerken bosalıyorum, bu normal mi? Ha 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 fudme.
Tabii ki de normal değil. Erken boşanma sorunu var demek. <laughs> Acil, acil şeyciye götürmen lazım şeyini. Bu teknik bakım ekibi var ya, oraya götürmen lazım. Bir bakım yaptırıyor. Garantisi varken 18 yaşına girmeden hemen baktırman lazım. Ben bravo. Çınak maaşı için çok şanslanım.
Abi tam 31 çekiyordum o ara yayın açtın, yanlışlıkla tıkladım yüzüne bosaldım, kusura bakma.
Kesene verecek. <laughs> O da böyle şeyler, ne olacak? Ne olacak? Ben de bir ara Facebook'ta dolanırken birinin tanıdığına mı denk geldim? Bir ara seni tanıdığın olabilir. Çünkü onun adı da ben bro gibi bir şeydi. Oğluyla onun yanında biri daha vardı. Acaba ağzım el vermiyor ama tam böyle şey ettim yani. Böyle tam kavramışken lak yapıştır ikisini de. Gel. Gel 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 gel. Hadi be. <laughs> Sikimle bilmem neremle yüzleş. <laughs> İşine hasreti çok sağ ol. Geri zekalı. Sendeyiz.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur, ben sana yarınım demem, yarınlar gelir geçer, en iyisi yarramdayım de elimin altında bulun.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ya ne kadar komiksin ya. Bak memlekete çok geldi. Ah, tişörtlerimi ıslatıyorsun bak, yapma böyle şeyler.
Golfçulardan öteye benimle birlikte chatinde gülüşüyle beni affet.
Oy oy haydi Rammus beni affet haydi haydi diye
No! Hadi be!
Olmuş ben
<laughs> Amına soktum. Bak! Sen de yasan gibi bir ay bana yemek istiyorsun okey. Ne yapıyor öyle? No problem. Bir köyde bir adam varsa diğer köyde kaç adam vardır?
Biliyorum abi. Yoktur.
Yanlış, bir adam vardır. Sıradaki! <laughs> Gel buraya gel.
Arkadaşlar GG beyler, GG beyler.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel gel.
Ha geldim ha. Ha.
Gel gel TikTokçu amına kodumu TikTokçu gel buraya.
Ha.
Bir
Amına kodumun.
Peki abi biz kassak ne olur bıraksak?
TikTokçunun anası savaşçı mıdır?
Ha, oğlum kaçıp ne yapacaksın zamana koyayım?
Evet.
Yanlış değildir.
Ya!
Bir adam adamsa diğer adam mıdır?
Hayır.
Yanlış, adamdır.
Ben adam değil.
Sıradaki <laughs> adam gel.
Yürü yürü gel, yürü yürü yürü.
Bir streamer ghostlardan kullanma yani kurtulmak için ne yapması gerekir? Sağ sol yapmalıdır. Yanlış. Sıradaki bir streamer aleykümselam bir streamer ghostlardan kurtulmak için ne yapmalıdır?
Şuradalar.
Ekranını komple kapatmalıdır.
Yanlış cevap. Ben de cevabı bilmiyorum.
Doğru cevap neydi?
Doğru ben de bilmiyorum.
Ya.
Sıradaki biri senin ana aleykümselam biri senin anana küfür etse ne yaparsın?
Selamünaleyküm. Abi bak ne yaparım biliyor musun? Şu bak şu arkamdaki şeyi görüyor musun? Ha şunu. Ha onu çıkarırım, yapıştırırım ortasına. O da böyle kalır, mal gibi kalır. Ben de şey olurum. Ondan sonra şey olur.
Yanlış cevap. Ben de onun anasını küfür ederim. Sıradaki. <laughs> Gerizekalı. Oğlum mal. Lan nereye? Ben bu.
Ya şimdi beni niye öldürdün ya?
Oğlum <laughs> Lan nereye gidiyorsun anlamış değilim. Dur sana soru sorayım. Dur. Nereye gidiyorsun dur sana. <laughs>
Abi ben twerk yapsam olmaz mı ya?
Tamam twerk yap. Nasıl yapsa?
Tamam abi. Tamam abi, inek twerk'ü. Work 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 work. Work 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 work. Work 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 work. Work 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 work. Abi abi. Senin canını yerim ben. Başka ne yapayım? Dur dans edeyim. Dans edeyim. Dur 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 dans edeyim.
Work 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 work.
Pato şurada, Pato şurada, gel gel, Pato şurada gel.
İstoş. Hadi görüşürüz İstoş.
Gel buraya gel gel bak Pato burada.
Nere?
Hadi İslam.
Klavyeyle fazla uğraşma oğlum. Takırtı sessiz.
İslam abi, sana şarkı yapa yapa vallahi şarkılar benden bıktı ama ben şarkılardan bıkmadım. Çünkü sen beni affedene kadar ben buradayım. Bunu asla unutma. Arkadaşlar discord.gg Hepinizi bekliyoruz. İslam abi seni seviyorum, affet. Rammus beni affetmeyi chat bir şey deyin gari, chat bir şey deyin gari deyin ula haydi. Rammus beni affetmeyi chat bir şey deyin gari, chat bir şey deyin gari deyin ula haydi. Dostlar beni birlikte chatinde gülüşüyle ben yaptım gari.
Hayır.
Oy gari.
Maymun arkandayım. Su maymunu arkana bak arkana. Su maymunu arkana bak arkana.
Ne yapıyorsunuz lan?
Su maymunu. Su maymunu vur. Su maymunu.
Sinan.
Koca burunlu.
İslam abi.
Sıkı dur, beşik kontrolümün altına. Beşik kontrolümün altına.
Una.
İslam abi, beni duyuyor musun? Evet, bak son kez sana ne söyleyeceğim. Şu ghost'ten var ya, aynen onlara koymaya geldim. Bak tekrar söyleyeyim İslam abi. Benim ghostlanmak için teyama ihtiyacım yok. Bunlar değil mi domalıp bekleyenler? Bunlar www.çöp.org piyasası silinecek biri bana sataşmış. Adı Diginay mı Doginay mı o bile belli değil. Şifreme adını yazsan yetersiz karakter der. Ağlamayın çocuklar derseniz burada biter. Zaten ağlasanız da sesiniz gelmiyor yukarı. Gelse de kimin umurunda bebeler. Burada sadece gerçek insanlara yer var. Evet doğru duydun. Sadece gerçeklere. Nasıl koyduysam hayalet olmuşlar. Yanına da ağlayan karaktersizlik koymuşlar. Kimliklerini görsem kendi kafama sıkardım. Sıra bende, beni bekle. Ben geldim. Osmaniye birisi buradaymış. Kendini göstermek için kıçını yırtarmış. Bari Soundpad'i de krekleme. Emegax gibi herkesin anasına sövme. Domalgax ay kant bekliyorum köşede. Millete sataşma kuro kini ben yaptım. Osman kardeşler çöpten aldığım mermileri tek tek kafanıza ben harcarım. Ağlamaya devam edin.